Do I wanna know if this feeling flows both ways?
Hepinize selamlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi sizlerle beraber Mehtap Fırat'tan Kutup Yıldızı serisinin yorumunu yapacağım. Ee, bu seri gerçekten çok fazla kaos var yani. Nasıl bir cümle lan o? Bir dakika. Bu seride çok fazla kaos var ve çok güzel. Benim en sevdiğim serilerden bir tanesidir açıkçası. Arkadaşlarım ne zaman bana bir kitap öner dese ilk sıralarımda mutlaka bu seride yer alır. Kapaklarını göstereyim ben size öncelikle. Bu şekilde ben ciltsiz almıştım. Ee, ben de ciltsiz alma hastalığı var. Ciltli alamıyorum. Bir kere aldım artık. O saltanat devam ediyor. Sürekli artık ciltsiz alıyorum. Bu ikinci kitabının kapağı. Bu da üçüncü kitabının kapağıdır. Ee, bu seri gerçek... Ben neden bu kadar ciddi konuşuyorum? Neyse. Sonra da diyorlar... Neyse. <sighs> Neyse demeyi kes. Neyse. <laughs> Ne diyorum? Bu seride Kaos'un babası var. Yani Kaos geliyor diyor ki mesleğin ne? Babayım deyip masaya oturuyor böyle ve gerçekten aşırı fazla şekilde ihanet var. <laughs> Ben Kaos'tan ihanete nasıl bağladım bu konuyu? Evet, şimdi konusunu anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dedim. Arkadaşlar dedim. Bizim Nisa diye bir kızımız var ve bu kızımız yaklaşık on yedi yıldır Sanem'le beraber, yok on beş ama on yedi yıldır yetimhanede büyümüş bir kız ve Sanem'le yetimhaneden çok yakın arkadaşlar, kardeş gibiler. on sekiz yaşına geldiklerinde bir planları var. Ee, buradan gidip bir hep birlikte yaşamak ve bir üniversite de beraber okumak gibi hayalleri vardı. Yani üniversite okuma falan hayalleri, beraber ev tutma hayalleri var. Ta ki bu hayalleri bir tane aile, katrilyon yani baba parası değil, para babası olan bir aile geliyor bunların yanına ve Sanem'e evlatlık edinmek istiyor. Neyse diyor ki hayır gidemez. Gerizekalı katrilyoner lan aile. Ya katrilyoner bir aile de diyor ki gitme. Sonra işte diyor ki Sanem bak, ama Sanem de akıllı kız, Karamel. Ee, hani tamam diyor, ben sensiz gitmem zaten, onlara söyleyeceğim. Eğer seni de almak isterlerse sen de gelebilirsen bizle gideceğim onlarla. Kabul ediyor ama Nisa böyle yapıyor. Ya öyle mi bilemedim. Ya salak. Adam para sıçıyor. Daha niye gitmiyorsun? Adam parayı böyle yapıyor hani sen kimsin ki para mı yağdıracaksın yukarıdan üniversiteye gideceksin arkadaşınla planlarına. Üf, çok sinir bozucu ilk kitapta böyle Nisa'nın öyle gevelemesini. Neyse.
Sonrasında e, devam ediyor işte hikaye. Diyor ki onlar da tam en sonunda kabul ediyor tabii. Gerizekalı. Boşuna öyle vıcık vıcıklarını dinlemişiz biz onun. Ne denir, gevelemesini dinlemişiz biz onu. Sonrasında buradan sonra yaşananlar okuyoruz. Yeni bir hayata açılıyorlar. Yeni kişilerle tanışıyorlar. Ee, yeni hayat, yeni aşk, yeni arkadaşlar, yeni ihanetler, <laughs> yeni kaoslar ve yeni düşmanlar geliyor. Ve kitap mükemmel. Akıyor yani. Kesinlikle bu seride şey demezsiniz. Sıktı ya. Ya belki ilk kitapta Nisa'nın vıcık vıcık ergence, hani benden bile ergen bir hareket taslamasına sinir olabilirsiniz ki on yedi yaşında kız ya. on yedi ergen yaşı mı ki? Bilmiyorum. Büyük ihtimal öyledir. on yedi yaşında bir kızın... Ne diyorum lan ben? Sadece Nisa'nın ergence hareketlerine şey olabilirsiniz. Ama başka hiçbir yere sıkılmayacaksınız. Zaten ilk iki yüz elli sayfa, bakın. İlk iki yüz elli sayfasını böyle birazcık hani hızlı okuyabilirsiniz. Sakın ilk iki yüz elli sayfasından değerlendirmeyin. Çünkü ilk iki yüz elli sayfasında kitap akmıyordu. Ama devamında akmaya başladı. Çünkü yeni demir falan, demir geldi kitaba. Sonra dediğim gibi böyle tanışmalar, manışmalar, aşklar, maçlar derken bir şey oluyor. Pat! Çok kötü son. Sonra ikinci kitaba geçiyoruz biz, bu sondan olan ihanetler. Yani bu sonun sonunda bir şey oluyor ve bu olay, şimdi adı turşu, tamam mı? Olayın adı turşu. Bu turşudan dolayı olan bazı ihanetler oluyor. Mesela aa turşu oldu, ben böyle yapmalıyım diyor. Aa bak turşu varmış, ben böyle yapmalıyım diyor. Adını çok saçma buldum değil mi? Aa turşu varmış, ben böyle yapıyorum diyor ve insanlar ihanet yapıyor ve sen sonucunu çok merak ediyorsun. Diyorsun ki ne, nasıl sonuçlanacak bunlar? İkinci kitabın sonu zaten asıl hani ikinci devre, ikinci devre bu kitabın sonu. Ve üçüncü kitapta da bu turşudan dolan olaylardan ihanetlere diyordunuz ya ne olacak devamında. İşte burada neler olduğunu öğreniyorsunuz. Bakalım öğrenince ihanetleri ne tepki verecekler ya da bu ihanetlerden doğan ihanetler. İşte tüm mesele kırık yapar falan. Gerçekten mükemmel bir seri dediğim gibi. Şimdi bu seride aşk yok mu? Tabii ki de var. Ana konu bu diye geçiyor aslında ama bence ana konu arkadaşlık. Yani arkadaşlara ihanet de olabilir belki de. Hiçbir şekilde emin değilim. Bu ihanet ve kaos kelimelerini kullanmaktan vazgeçmem de lazım. Demir var. İşte hatta sırf demir yüzünden bazı olan kaoslar var. İşte o benim, işte o benim falan o muhabbet bile var. Birazcık size oraları aa tam bu bir cringe kitap demeyin çünkü kesinlikle cringe değil. Şimdi ben birazcık size üçüncü kitabın sonu nasıl bitiyor, kaç kitaplık olacak bu seri vesaire bundan bahsetmek istiyorum. Buna kitabın yapısı mı, işleyişi mi, devam edişi mi denir? Kesinlikle bir hakkım, bir bilgim yok bu konu hakkında. Şimdi bu seri üç kitaplık. Şu an üç kitabı çıktı, devamı çıkmadı. Ama beş kitaplık olacak diye biliyorum. Bu kesinlikle kesin bir bilgi değil. Eğer biliyorsanız, eğer yorumlar açıksa mal Beş kitaplık olacak gibi. Dördüncüsü çok yakına çıkacak. Güz Fırtınası dört. Ben çıkınca alacağım. Ama üçüncü kitabın sonu çok da hayli hayli bir kaosla bitmiyordu. Şimdi kimine göre bu çok büyük bir kaostur. Kimine göre tırt kalan bir kaostur. Ha, bence nötr bir kaostu yani. Nötrdü birazcık. Neden? Neden böyle dedim? Çünkü bu iki kitapta öyle kaoslar var ki hani kaosun babası, kaos queen'i yaşanıyor bu kitaplarda. Bu yüzden hani bunun sonundaki böyle yapıyorsun. Ee, bu mu yani falan diyebilirsiniz. Bir tane yazar var. Adını vermek istemedim çünkü çok fazla fanı olduğunu düşünüyorum yazarın. Kaos yazarı diye biliniyor. Ama yazdığı kaoslar sürekli aynı. Hep aynı kaosu yazıyor. Belki anlarsınız ama birinin babası biri çıkıyor. Birinin babası, birinin neydi başka? İşte dayısının geçmişinden gelen dayısı geliyor, onları vuruyor. Sonra şey bileyim bayılıyor kız. Kaos mantığı bu ve bu yani sürekli aynı bu olayları tekrar eden bir kişiye Kaos Kraliçesi diyorlar. İşte asıl Kaos Kraliçesi Mehtap Fırat. Adını vermeyeceğim diğer yazarım. Üçüncü kitabın sonunda sadece birazcık az bir kaos olmuştu ama ben devamını tabii ki de alacağım. Siz siz olun, bu seriyi alın okuyun. Eğer gençlik, gençlik türü seviyorsanız kesinlikle şans vermeniz gereken bir seri olduğunu düşünüyorum açıkçası. Videonun burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.